BYD'nin Çin anakarasındaki 5000'inden fazla mağazasından birindeyiz. Şirket, Çin'de elektrikli araçlar konusunda pazar lideri Tesla, piyasada kalabilmek için 14.000 çalışanını işten çıkarıp fiyatları düşürürken, BYD CEO'su Xi'an'da sessiz sedasız, bildiğimiz elektrikli araç sektörünü yerle bir edebilecek bir bomba patlattı. Şunu hayal edin. Tek bir depo ve şarjla 2100 kilometreden fazla menzil sağlayan ve seri üretim araçlar arasında en yüksek termal verimlilik olan %46,06'ya sahip hibrit bir motor. Bu sadece yeni bir motor değil, aynı zamanda ileriye dönük bir hamle. Wang Chuanfu artık sadece rekabet etmiyor, kuralları da yeniden yazıyor. Ve eğer haklıysa, Tesla en kötü anda gözünü kırpmış olabilir. Peki bu yeni motor, geleceğin endüstrisi olması gereken bir sektörü nasıl yok etme tehdidinde bulunuyor? Gelin inceleyelim. Fiziği bozan motor cevap. BYD'nin 5 nesil DM teknolojisi olarak adlandırdığı şeyde yatıyor. Ancak buna yükseltme demek haksızlık olur. Bu 5 versiyon değil, bir sıfırlama düğmesi. Bir otomobil motorunun nasıl olması gerektiğinin tamamen yeniden yorumlanması. Ve tam da bu yüzden BYD CEO'su yeni bir motor tanıttı ve bu motor elektrikli araç endüstrisini yerle bir edebilir. 28 Mayıs 2024'te Xi'an şehrinde Wang Chuanfu, diğer otomobil lansman etkinliklerine benzeyen bir sahneye çıktı. Biri Çin A DMI, diğeri Seal E6 DMI adında iki şık yeni sedan tanıtıldı. Ancak bu yalnızca yeni boyalar veya bilgi eğlence ekranlarıyla ilgili değildi. Kaputun altında daha önce duyulmamış bir şey olmuştu. Wang'ın ortaya çıkardığı şey %46,06 termal verimliliğe sahip bir hibrit güç aktarma organıydı. Eğer bu sıradan bir istatistik gibi geliyorsa, gelin bir perspektiften bakalım. Çoğu içten yanmalı motor, yakıtının yaklaşık %70'ini ısı olarak israf eder. Hatta şu anki altın standart olan Toyota'nın hibritleri bile %41 civarında bir zirveye ulaşır. Yani BYD bu tavanı %5'in üzerinde aştığında sadece yeni bir rekor kırmakla kalmadı. Aynı zamanda mühendislerin seri üretim bir otomobilde mümkün olduğunu düşündükleri şeyleri de yeniden yazdı. Ancak onu elektrikli araç sektörü için gerçekten tehlikeli kılan şey şu. Bu eski tarz hibritlere dönüş değil. BYD'nin 5 nesil DMI elektrik odaklı bir platforma sahip. Bu, benzinli motorun ana karakter bile olmadığı, sadece yardımcı rol oynadığı anlamına geliyor. Özellikle şehir içi sürüşün büyük bir kısmı elektrik motoruyla sağlanıyor.
Benzinli motor yalnızca yüksek verimlilik bölgesi dedikleri bölgede çalışabildiğinde devreye giriyor. Yani kırmızı ışıklarda yakıt yakmaz, trafikte sürünmez veya motorların genellikle en çok israf yaptığı kısa mesafelerde yakıt tüketmez. Bu sadece akıllıca bir tasarım değil, aynı zamanda cerrahi bir yeniden icat. Bunu başarmak için BYD, yakıt karışımını doğru şekilde ayarlamak adına 240'tan fazla yanma deneyi yapmak zorunda kaldı. 100'den fazla farklı soğutma yöntemi denediler. Sıkıştırma oranını 15,5'ten 16'ya çıkardılar. Kulağa küçük bir rakamsal değişiklik gibi gelebilir. Ancak motor tasarımında bu tektonik bir değişimdir. Bu, yanma odasını sıfırdan yeniden tasarlamak, termal yükleri yeniden dengelemek ve malzemelerin aşırı stres altında nasıl dayanacağını yeniden düşünmek anlamına geliyordu. Peki ya sonuç? Sadece teoride işe yaramıyor, gerçek dünyada da tam bir fiyasko. Haziran ayında canlı yayınlanan bir demo sırasında BYD'nin marka ve halkla ilişkiler başkanı Li Yunfei, yeni DMI araçlarından birini normal koşullarda kullandı. Araç, 100 kilometrede 254 litre yakıt tüketti. Bu bir pazarlama taktiği değil. BYD'nin kendi reklamını yaptığı 2,9'luk yakıt tüketiminden daha iyi. Örnek vermek gerekirse, bir Tesla Model 3, 100 kilometrede 16 ila 20 kWh tüketiyor. Ve bir Tesla'nın aksine bu araç yakınınızda şarj cihazı olup olmadığını umursamıyor. Dolu bir yakıt deposu ve akü şarjıyla araç toplam 2100 kilometre menzile sahip. Bu bir yazım hatası değil. Bu hayal değil. Bu, çoğu benzinli aracın gücünün neredeyse 3 katı ve şu anda yollarda olan çoğu elektrikli aracın gerçek menzilinin yaklaşık 5 katı. Üstelik tüm bunlar ıssız bir yerde hızlı şarj cihazı aramadan mümkün. Şimdi, bunun sürücüler için gerçekte ne anlama geldiğini düşünün. Menzil kaygısı, insanları elektrikli araçlara geçmekten alıkoyan bir numaralı korku ortadan kalkıyor. Gitti. Günlük işleriniz için elektrikli araç tutkunlarının özlediği türden, anında tork sağlayan, akıcı ve sessiz bir elektrikli sürüş deneyimi elde edersiniz. Peki ya uzun yolculuklar için? Süper şarjlar etrafında rota planlamaya gerek yok. Yoğun şarj istasyonlarında kuyruk yok. Pil ömrü ıssız bir yerde %20'nin altına düştüğünde suçluluk duygusu yok. İşte tam bu noktada BYD'nin motoru akıllı bir teknoloji olmaktan çıkıp bir silaha dönüşüyor. Elektrikli araçların henüz çözemediği her şeyi çözüyor. Yaşam tarzınızdan ödün vermeden menzil, güç, güvenilirlik ve rahatlık sunuyor. Hiçbir elektrikli araç markası, hatta Tesla bile, tüm bu hedeflere tek seferde ulaşmayı başaramadı. İşte bu yüzden bu sadece elektrikli araç sektörüne bir meydan okuma değil. Bu, yapım aşamasında olan bir knockout darbesi. Ve Wang Chuanfu bunu biliyor.
Bu asla tek bir harika hibrit araç inşa etmekle ilgili değildi. Tamamen elektrikli araçların peşinden koşmaya değer tek gelecek olduğu yanılsamasını kırmakla ilgiliydi. Tesla'yı sadece kendi oyununda yenmeye çalışmıyor. Yepyeni bir tane inşa ediyor. Ve dürüst olalım. Kendinize şunu sorun. Son uzun yolculuğunuzu düşünün. Yarım saatlik şarj için her 300 kilometrede bir kenara çekilmeyi mi tercih edersiniz? Yoksa hiç fişe ihtiyaç duymadan 2100 kilometre yol kat etmeyi mi? Çünkü çoğu insan için cevap marka sadakati değil, özgürlüktür. İşte BYD dünyaya tam da bunu sundu. Ancak bu motor ne kadar çılgın olsa da BYD'nin en cesur hamlesi bile değil. Çünkü arkasında başka hiçbir üreticinin denemeye cesaret edemediği testleri zar zor atlatan bir pil teknolojisi gizli. Ve yaşadıkları her şeyi değiştiriyor. Blade pil devrimi, Tesla pil yangınları ve güvenlik geri çağırmalarıyla boğuşurken BYD o kadar absürt derecede güvenli bir şey üretti ki patlamayacağını kanıtlamak için sahnede canlı yayında çelik çivilerle deliyorlar. Çünkü bu sıradan bir pil değil. Bu BYD'nin Blade pili. Ve bu tüm cephaneliklerindeki en küçümsenen silah olabilir. İlk bakışta bu tasarımın aslında ne kadar radikal olduğunu fark etmemek kolaydır. Çoğu elektrikli araç üreticisi silindirik hücreleri soda kutuları gibi üst üste koyarken veya origami gibi katlanabilir kese hücrelerini kullanırken BYD tabloyu tamamen tersine çevirmeye karar verdi. Hücreleri uzun, düz ve jilet inceliğinde, paketin içinde samuray bıçakları gibi uçtan uca dizilmiş. Bir hile değil, tamamen yapısal bir yeniden tasarım. Hiçbir fedakarlık yapmadan her şeyi kazanan bir model. İşte tam da burada işler çığırından çıkıyor. Çoğu elektrikli araç pilinin, özellikle de nikel, manganez, kobalt kimyası kullananların bir sorunu var. Çanta delinir, hasar görür veya aşırı ısınırsa 500 santigrat dereceye kadar ısınabilir ve alev alabilir. Tesla'nın birçok önemli yangını oldu. Nissan, GM ve Hyundai de yangının odağında yer aldı. Ama BYD'nin Blade Battery'si canlı bir izleyici kitlesinin önünde çelik bir çivi çaktığında neredeyse hiç ısınmıyor. 30 ila 60 santigrat derece arasında bir sıcaklıktan bahsediyoruz. Bu, sıcak bir kahveye eşdeğer. Alev yok, duman yok, patlama yok. Evet, Blade Battery, pil dünyasının en acımasız güvenlik standardı olan meşhur çivi delme testini geçiyor. Ama mesele sadece bir testi atlatmak değil, tüketici korkusunu tersine çevirmek. Çünkü her viral Tesla yangını, elektrikli araçların saatli bombalar olduğu yönündeki bilinçaltı kaygıyı pekiştiriyor. BYD sadece buna değinmekle kalmadı. Aynı zamanda bunu sohbetten de çıkardı. Ancak güvenlik sadece yüzeysel. Bu pil, elektrikli mobilitenin ekonomisini altüst ediyor. İlk olarak enerji yoğunluğu. BYD, eski tip lityum iyon fosfat hücrelerine kıyasla aynı alana %50 daha fazla güç sığdırdı. Üstelik bunu kobalt kullanmadan başardı. Bu çok büyük bir başarı.
Artık nadir toprak elementlerine bağımlılık yok. Artık şüpheli madencilik tedarik zincirleri yok. Artık emtia fiyatlarında rulet yok. Sadece daha ucuz, daha güvenli ve daha yoğun piller. Hatta soğutma düzenini bile yeniden tasarladılar. Pilin içinden geçen hantal T şeklindeki boru yerine her hücreye eşit ısı dağılımı sağlayan S şeklindeki bir konfigürasyon kullanıyorlar. Bu bile tek başına sıcaklık dengesini %45 oranında iyileştirdi. Bu da pilde aşırı ısınma, erken bozulma ve genel olarak çok daha tutarlı bir performans anlamına geliyor. 3000 tam şarj döngüsünden sonra Blade, orijinal kapasitesinin %90'ını koruyor. 3000. Bu, rahatlıkla 10 yıllık normal kullanım anlamına geliyor. Bu arada çoğu elektrikli araç pili yalnızca 1200 ila 1500 döngüden sonra ciddi şekilde zayıflamaya başlıyor. Ve mesele şu ki, BYD bu paketleri Chanel ve Seal 6 gibi hibrit araçlarda kullandığı için üzerlerindeki yük çok daha az. Benzinli motor, aküyü ideal noktada tutarak derin deşarjları ve ani sıcaklık değişimlerini engelliyor. Bu, aküyle asla ter dökmemenin bir yolu. Ve işte geleneksel elektrikli araç üreticilerini gerçekten tedirgin eden kısım. BYD bu pilleri kendisi üretiyor. Hem de tepeden tırnağa. Ham maddeden bitmiş hücrelere. CATL'ye bağımlılık yok. Aracı yok. Tedarikçi gecikmesi yok. Sadece saf dikey entegrasyon. Tesla otomobilleri hızlı üretiyor olabilir. Ancak BYD her şeyi üretiyor ve bunu daha ucuza yapıyor. Geely, BYD'nin verimlilik iddialarına karşı çıkıp meydan okumaya çalıştığında BYD gözünü bile kırpmadı. Sadece bağımsız laboratuvar sonuçlarına işaret edip ilerlemeye devam etti. Bu bir ürün savaşı değildi. Bu bir uyarı atışıydı. Çünkü BYD'nin burada ürettiği şey sıradan bir araba değil. Kapalı bir ekosistem. Pil, motor, mimari. Hepsi şirket içinde optimize edilmiş. Tek ve kusursuz bir organizma gibi birlikte çalışıyor. Ve bunun Apple'ın iPhone modelinin otomobiller için olan versiyonuna benzediğini düşünüyorsanız, haklısınız. İşte asıl soru şu: göğsüne çivi çakıp gülebilen bir aküye mi? Yoksa günlük sürüşe dayanmak için yangın söndürme sistemlerine ve özel bakıma ihtiyaç duyan bir aküye mi güvenirsiniz? Ancak motorlar ve aküler sadece bileşenlerdir. BYD'nin asıl ustalığı, her şeyi tek bir senkronize sistemde nasıl entegre ettiğidir. Öylesine cesur bir üretim stratejisi ki, geleneksel otomobil üreticilerini otomobillerin nasıl üretildiğini tamamen yeniden düşünmeye zorluyor. Dikey entegrasyon silahı Tesla binlerce kişiyi işten çıkaracağını duyurup üretim gecikmelerini gidermek için çabalarken, BYD sessizce hakimiyetlerinin ardındaki gerçek sırrı ifşa ediyordu. Motor değil, batarya değil, her şeyin nasıl üretildiği.
Çünkü Tesla hala 2017'deki gibi tedarikçilerle uğraşırken, BYD, Apple'ın iPhone'ları tek çatı altında, cerrahi bir hassasiyetle üretmesi gibi otomobil üretiyor. Ve işte tam bu noktada işler çılgınlaşıyor. BYD sadece batarya üretmiyor. Ayrıca çipleri, motorları, güç elektroniğini, araç gövdesini, ekranları, kablo demetlerini ve hatta kapı kollarını da üretiyorlar. Araba monte etmiyorlar. Ekosistemler yaratıyorlar. Ham lityum cevherinden fabrikadaki son lastiğe kadar. BYD her önemli bileşeni kontrol ediyor. Ve bu sadece iyi bir iş değil. Bu, çip kıtlığıyla boğuşan bir sektörün ortasında taktiksel bir nükleer bomba. Bir saniyeliğine 2021'e geri dönelim. Dünyanın dört bir yanındaki otomobil üreticileri küçük bir güç aktarma sistemi çipi bulamadıkları için üretimi durdururken BYD çoktan kendi çipini üretiyordu. O zamanlar 400 Çin yuanı değerindeki çip yaklaşık 55 ABD dolarıydı. BYD şimdi 50 Çin yuanı değerinde. Bu sadece 7 dolar. Ve bu hiç de küçük bir avantaj değil. Araç başına 100'den fazla çipin kullanıldığı tek bir çip, araç başına üretim maliyetini binlerce sterlin azaltıyor. Öte yandan Tesla, tüm bu abartılara rağmen piller için Panasonic'e, çipler için Nvidia'ya ve sürücü üniteleri, güç yönetimi ve termal sistemler için dış tedarikçilere güveniyor. Yani bu tedarikçilerden herhangi biri gecikme yaşadığında veya fiyatlarını artırdığında Tesla bundan olumsuz etkileniyor. Bunun etiket fiyatına yansıyacağından emin olabilirsiniz. Bu arada BYD DM5 sistemini duyurdu. Bu şey aslında bir güç aktarma organı beyin nakli, inverter, yerleşik şarj cihazı ve termal kontrolör gibi önceden ayrı olan 7 sistemi alıp tek bir ünitede birleştiriyor. Tek bir kutuda. Daha az yer, daha az kablo, daha düşük ağırlık, daha az arıza noktası. BYD tüm bu bileşenleri kendi bünyesinde ürettiği için bu değişikliği yapmak için kimsenin iznini beklemek zorunda kalmadı. Şimdi bunu her biri farklı yazılım standartları, protokoller, zaman çizelgeleri ve bölgesel fabrikalar kullanan 5 farklı tedarikçiyle yapmaya çalıştığınızı düşünün. 5 farklı kıtadan ve 5 farklı takvimden gelen malzemelerle kek yapmaya çalışmak gibi. BYD kendi mutfağına girip pişirmeye başlıyor. Bu düzeydeki entegrasyon maliyetleri düşürmekle kalmıyor. Aynı zamanda hızlandırıyor da. BYD, bir geliştirmeyi test edebilir, onaylayabilir ve haftalar içinde tüm modellerde kullanıma sunabilir. Harici tedarikçilerle toplantı yapmaya gerek yok. İki sürüm yazılım güncellemelerini beklemeye gerek yok. Ve bu hızda artıyor. Geleneksel otomobil üreticileri hala bir tedarikçi sorununu çözmeye çalışırken, BYD şimdiden 3 versiyonda. Hibrit motorda %46,06 termal verimlilik gibi rakamlara böyle ulaşıyorlar.
Tek bir şarj ve depoyla 2100 kilometre. China ve Seal 6 gibi otomobiller ise 14 bin doların altında. Şu anda çoğu ikinci el Honda Civic'ten daha ucuz. Ama mesele sadece fiyat etiketi değil. Control D. BYD Avrupa'da piyasaya sürüldüğünde bir görevin yazılımını yeniden müzakere etmelerine veya AB çip standartlarına göre yeniden kalibre etmelerine gerek kalmayacak. Sadece teknik özellikleri şirket içinde ayarlayıp ürün gamlarını yeniden düzenliyorlar. Bu arada Tesla, yerel talebi karşılamak için tedarikçi anlaşmaları ve uyumluluk düzenlemeleriyle uğraşıyor. Elon da bunu biliyor. Bu yüzden Tesla, Nisan 2024'te 14 binden fazla kişiyi işten çıkardı. Musk, Çin saldırısına karşı ayakta kalabilmek için maliyetleri düşürmeleri gerektiğini itiraf etti. Ama sorun şu ki, Tesla sahip olmadığı bir şeyi kesemez. Kontrol etmediği tedarik zincirlerine bağlı. Elektrikli araçlar, çipler, yazılımlar ve enerji yönetimiyle akıllı telefonlara benzedikçe silikona sahip olmak, geleceğe sahip olmak anlamına geliyor. BYD'nin yarı iletken bölümü sadece paradan tasarruf etmekle kalmıyor. Aynı zamanda onlara çeviklik de kazandırıyor. Çipleri araçlarına özel olarak üretiliyor. Fazladan gereksiz ayrıntı yok. Boşa harcanan bant genişliği yok. Sadece ham ve optimize edilmiş performans. Ve işte rahatsız edici gerçek. Herkes gösterişli motor tanıtımını izlerken asıl devrim fabrika katında saklanıyordu. Çünkü BYD artık sadece otomobil üretmiyor. Bir sistem inşa ediyor. Maliyetleri düşüren, geliştirme süresini kısaltan ve yükseltmeleri herkesten daha hızlı teslim eden kapalı devre bir makine. O yüzden size şunu sormama izin verin. Her cıvatayı, her çipi ve her yazılım hattını kontrol eden bir şirketin ürettiği bir arabayı mı tercih edersiniz? Yoksa birbirleriyle hiç tanışmamış 3 tedarikçiden sevkiyat bekleyen bir arabayı mı? Ama tüm bu mühendislik dehasının kimse arabayı sürmek istemiyorsa hiçbir anlamı yok. Ama tüm bu mühendislik dehasının kimse arabayı sürmek istemiyorsa hiçbir anlamı yok. Peki gerçek insanlar BYD'nin Tesla tahtına meydan okumasına nasıl tepki veriyor? Ve batılı tüketiciler kaputunun altında bu kadar güçlü bir Çin markasına yatırım yapmaya gerçekten hazır mı? Pazar hakimiyeti ve Tesla'nın düşüşü. Ve böylece piyasa büyük soruyu yanıtladı. Herkes BYD'nin TOW 1100 menzili ve rekor kıran termal verimliliğiyle çılgın yeni hibrit motorunu izlerken, arka planda çok daha yıkıcı bir şey oluyordu. Rakamlar. Çok acımasızlar. BYD, 2024 yılında 4,27 milyondan fazla araç sattı. Tesla mı? Sadece 1,79 milyon. Ve bu tek seferlik bir şey değil. Bu bir dönüm noktası. Bir dönüm noktası. BYD, küresel satışlarda Tesla'yı geride bırakmakla kalmadı. 2,4'e birlik bir farkla öne geçti. Bu, pazar büyümesi değil. Bu, hakimiyet. İşte tam da bu noktada Elon hayranları için işler biraz rahatsız edici hale geliyor. Mesele sadece Çin değildi. Mayıs 2025'te BYD, Avrupa'da ilk kez Tesla'yı geride bıraktı. Ve bu, dip fiyat savaşına doğru bir yarış değildi. Avrupalı alıcılar BYD'nin hibritlerini seçti çünkü Tesla'nın çözemediği bir şeyi çözmüşlerdi. Gerçek dünyada bir sıkıntı. Avrupa şehirleri elektrikli araç altyapısına yatırım yapıyor. Ancak yaygınlaşma yavaş ilerliyor. Şarj istasyonları yetersiz. Yolculuklar hala rota değişikliği ve dikkatli planlama gerektiriyor. Öte yandan BYD'nin hibrit teknolojisi, istediğiniz zaman fişe takıp, kullanamadığınızda sürüşe devam etmenizi sağlıyor. Peki bu esneklik? İnsanlar bayılıyor. Bu arada Tesla, satışları kapatıyormuş gibi fiyatları düşürüyor. Model 3 ve Y, 2024'te %20'ye kadar düştü. Ancak gösterge neredeyse hiç hareket etmedi. Talep zayıf kaldı. Peki ya perde arkasında? Üretim kısıldı. 14 binden fazla kişi işten çıkarıldı. Bunlar verimlilik kesintileri değil. Bu bir savunma politikası. Çin'de plug-in hibrit satışları 2024'te %85 artarken tam elektrikli araç büyümesi sadece %12'de kaldı. Bu büyük bir psikolojik değişim. Şarj kaygısına tahammül eden ilk kullanıcılar bir niş pazardaydı. Peki ya ortalama sürücü? Onlar sadece yaşam tarzlarından ödün vermeden çalışan bir araba istiyor. Altyapıdan bahsedelim. Apartman sakinleri. Kırsal kesimdeki sürücüler. Evlerinde şarj cihazı olmayanlar. Yakın zamanda tamamen elektrikli araçlara geçmeyecekler. Tesla'nın süper şarj ağı ne kadar büyük olursa olsun, yine de planlama ve sabır gerektiriyor. BYD'nin motoru tüm bunları ortadan kaldırıyor. İhtiyacınız olduğunda benzin. İstediğiniz zaman elektrikli. Filo alıcıları da bunu görüyor. Şirketlerin yoğun programlarda bozulan yeşil deneylere değil, güvenilir araçlara ihtiyacı var. BYD, lojistik açıdan sorun yaratmadan elektrikli araç avantajları sunuyor. Ve son sürpriz, BYD, Tesla'nın teknolojisine yetişmeye çalışmıyor. Motorlar, bataryalar, çipler ve sistemler üretiyorlar. Hepsi tek çatı altında. Tesla, tüm yatırımını batarya teknolojisine yatırıyor. Ancak BYD, sessizce daha kullanışlı bir kategori yaratıyor. Ve eğer bu dalganın şimdiden büyük olduğunu düşünüyorsanız, bekleyin. Çünkü BYD'nin bir sonraki hamleleri tüm elektrikli araç yol haritasını yeniden çizebilir. Ve diğer tüm otomobil üreticilerini de aynısını yapmaya zorladı. BYD'nin inşa ettiği gelecek, dünya menzil, batarya kimyası ve şarj ağları konusunda tartışırken, BYD sessizce tüm tartışmayı altüst eden bir şeyi açıkladı. O kadar verimli, o kadar uzun ömürlü ve o kadar uygun fiyatlı bir hibrit motor ki, saf elektrikli otomobilleri bile yarım kalmış gibi gösteriyor. 5. nesil DM teknolojileri sadece bir mühendislik harikası değil, aynı zamanda bir Truva at. Elektrikli araç dostu olarak etiketlenen pazarlara sızıyor. Ancak işin özünde kuralları yeniden yazıyor. Artık şarj cihazında 40 dakika beklemeye son.
Artık büyükannenizin süper şarj cihazına çok uzakta yaşadığı için onun evini atlamanıza gerek yok. Sadece sürün. Mümkünse şarj edin. Doymuyorsan doldur. Hareket etmeye devam et. İşte bu da harika. BYD, dünyanın şarj altyapısını çözmesini beklemedi. Altyapıyı bunun üzerine kurdu. Şimdi ise kendi çiplerini, motorlarını ve hatta kapı kollarını üretebilecek kadar derin bir dikey entegrasyonla tüm değer zincirini kontrol altına aldı. Bu, daha hızlı inovasyon, daha düşük maliyetler ve tedarik zincirinde rulet oynamamak anlamına geliyor. Geleneksel otomobil üreticileri, tüm iş modellerini yerle bir edip baştan başlamadıkları sürece bununla rekabet edemezler. BYD CEO'su Wang Chuanfu, otonomi veya robotaksi gibi moda sözcüklerin peşinde değil. İnsanların şu anda gerçekten ihtiyaç duyduğu şeyi inşa ediyor. Temiz, pratik ve erişilebilir bir mobilite. Kendi ifadesiyle hibrit bir uzlaşma değil. Bu bir köprü, bu bir denge. Milyarlarca insanı hiçbir fedakarlık yapmadan elektrikli mobiliteye yönlendiren şey bu. %46,06 termal verimlilik, 2100 km menzil ve 14.000 doların altındaki başlangıç fiyatıyla bu, geleceğin konsept otomobillerinden biri değil. Gerçek, fabrikadan yeni çıkıyor. Ve şimdiden Tesla'yı 2'ye 1 oranında geride bırakıyor. Şimdi soru BYD'nin kazanıp kazanmadığı değil, başkalarının ona yetişip yetişemeyeceği. Siz ne düşünüyorsunuz? BYD'nin hibrit stratejisi sadece akıllıca bir sapma mı? Yoksa elektrikli otomobillerin gerçek geleceği mi? Tesla yeterince hızlı dönüş yapabilecek mi? Yoksa tarihin tamamen farklı bir yöne doğru ilerlediğini mi görüyoruz?